Sen bu arabayı bir ayda iki tekere çevirir hurdaya verirsin.
<laughs> Allah Allah. Sizin yollarınız bozuksa ben ne yapayım?
Çukurlara yavaş gir mesela. Ya da ne bileyim kenarından geç. Ya ya da hiçbirini yapamıyorsan bilen birine ver direksiyonu.
Allah Allah, sana versem bu arabayı bu engebeli yolda ne yapacaksın acaba? Arabayı uçuracak mısın? Sen iyi şoförsün, ben kötü şoförüm, öyle mi?
Vallahi bak bu doğru, bravo. İlk defa ağzından doğru bir şey duydum, efsane oldu.
Al sana efsane bir laf daha. İn arabamdan. Şu an otele yürüyerek gelmen daha güvenli olacak senin için.
İnerim bak.
İn. Akşama geç kalma, yemeğe yetiş, tamam mı?
Bir dakika dur dur. Hop. Ya ne yapıyorsun sen? Ciddi misin ya? Sen hakikaten delisin ya. Baş edilmez seninle. Şuraya bak, dağın tepesinde bırakıp gidiyordu beni az önce.
Şansını biraz daha zorlarsan bütün hayallerin gerçek olacak.
Tamam tamam sen kazandın. Git, yorgunum ben, yürüyemem. Senin istediğin gibi olsun, tamam.